Yeşil pencerenden bir gül at bana, Işıklarla dolsun kalbimin içi. Geldim işte mevsim gibi kapına, Gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, Ben aşkımla bahar getirdim sana. Tozlu yollardan geçtim uzak, İklimden şarkılar getirdim sana. Şeffaf damlalarla titreyen ağır, goncanın altında bükülmüş her sak. Senin için dallardan süzülen ıtır, senin için yasemin, karanfil, zambak. Bir kuş sesi gelir dudaklarından, gözlerin gönlümde açan nergizler, düşen bin öpüştür yanaklarından, mor akasyalarla ürperen seher. Pencerenden bir gül attığın zaman, ışıklarla dolacak kalbimin içi. Geçiyorum mevsim gibi kapından, gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ.